Merhaba, Borsada Bir İnci YouTube kanalıma hoş geldiniz. 22 Mart 2020 Pazar. Her zaman olduğu gibi genel senetlerimizi değerlendirmek üzere sizlerle birlikteyim. Genel senet değerlendirmelerimize tabii ki Garanti Bankası'yla başlıyoruz. Garanti Bankası'ndaki durumda bir hafta önceki videomda belirttiğim 8'li fiyatların altına düşüş yapması ihtimalinden bahsetmiştik ve 8'li fiyatların altına düşüşte de düşüşün derinleşme ihtimalinden bahsetmiştik. Çünkü burada bir çift dip ihtimalinin ve çift dipinde kırılma ihtimalinden bahsetmiştik. Ve çift dip, yani şurada oluşturulan dip konumundan sonra çift dip bölgesinin aşağıya kırıldıktan sonra şu bölgede oluşan dip noktaya kadar düşme ihtimalinden bahsetmiştik. Garanti Bankası bu bölgeyi aşağıya kırdığı için 7.05 bölgesine kadar çekilme ihtimalini sürdürüyor. 7.05 bölgesinde oluşturacağı buradaki bu çift dip şablonunu şayet gerçekleştirip o bölgenin altına düşüş yapmazsa oradan vereceği tepkiyle beraber verebilirse tabii ki bu tepkiyi, şu an için tabii ki indikatörler halen daha negatif durumda. O yüzden bu bölgenin altına da düşüş yaparsa daha aşağıdaki dip noktalara doğru ve özellikle de bana göre şu bölge, yani 6.15 bölgesi büyük ihtimalle o bölgeden dönüş yapma ihtimali bana göre daha yüksek görünüyor. Yani 6.15 bölgesi kırılırsa Garanti Bankası'ndaki düşüşün derinleşme ihtimali çoğalabilir. 7.0 bölgesi, yani 7 bölgesi şu an için önemli destek konumunda. 7 bölgesinin altındaki yapacağı kapanışlarla beraber 6.15 bölgesi test edilebilir konuma geçer. 8.24 bölgesi de önemli direnç konumunda Garanti Bankası'nda. Diğer senedimiz Türk Hava Yolları. Tabii bu süreçte en fazla etkilenen Türk Hava Yolları olmuştu. Normal şartlarda düşüş trendinin devam ederek 7.50 bölgesine kadar bir düşüş yapmış oldu. Ve 7.50 bölgesinde en düşük olarak 7.41'i görerek dip noktasını, yani dip oluşumunu yapmaya çalışıyor 7.40'larda.
Tabii bu 7.40'ların büyük ihtimalle dip oluşumunu yapması için Cuma günkü vermiş olduğu tepki her ne kadar güzel olsa da tam anlamıyla bir netlik kazanmadı endekste olduğu gibi. Türk Hava Yolları şayet 8.24 bölgesinin üzerinde günlükte kapanışlar yapabilirse bu bölge, yani 7.40 bölgesi en azından kısa durum için dip oluşumunu tamamlamış olma ihtimalini belirir. Fakat bu bölgenin, yani 7.24 bölgesinin üzerinde kapanışlar yapamazsa bu bölgede çift dip ihtimali tekrar belirebilir. Bir diğer senedimiz Aselsan. Aselsan'daki durumda normal şartlarda 25 bölgesinin altına düşünce 20'li fiyatlara geri çekilme söz konusu demiştik bir önceki videomuzda ve bu gerçekleşti. Tabii ki 20'li fiyatlarda tutunmaya çalışıyor Aselsan. 20'li fiyatların altına düşüş olmazsa daha aşağılar söz konusu değil. Fakat 20'li fiyatları aşağıya kırarsa Aselsan'da da daha aşağılara düşüş olma ihtimali belirecek ve düşüş olduktan sonra tabii ki bu bölgeye kadar, yani 17.01 17'li fiyatlara kadar düşüş gelme ihtimalini göz önünde bulundurmamız lazım Aselsan'da. Yani normal şartlarda şu bölge 19.05 bölgesi aşağıya kırılırsa Aselsan'da tekrar bir düşüş dalgası başlama ihtimali yüksek görünüyor. Yani normal şartlarda da 20'li fiyatlarda tutunduğu sürece tabii ki bu söz konusu değil. Yalnız 20'li fiyatları özellikle de 19.05'i aşağıya kırarsa Aselsan'da yeni bir düşüş trendinin başlama ihtimali, yani bu bölgeden uzaklaşarak tekrar aşağılara doğru bir düşüş gelme ihtimali belirebilir. 20'li fiyatların altına düşüş olmadığı sürece Aselsan şayet endeks durumunda ve dünya konjonktüründeki durumlarla beraber bir düzelme meydana gelirse bu bölgeden çabuk toparlama ihtimali söz konusu olabilir düşüncesindeyim. Tabii ki önündeki en önemli direnç bölgesi 23 bölgesi. 23 bölgesinin yukarısına çıkış yapamadığı sürece Aselsan'da da daha yukarılara gitme ihtimali söz konusu şu an için değil. Bir diğer senedimiz Kardemir D. Tabii Kardemir D de aynı şekilde Türk Hava Yolları gibi bir şu bölgede, yani 1.70 bölgesinde, en önemli destek bölgesinde, şurada görmüş olduğumuz çift dip bölgesi olan, yani 1.70-1.80 bölgesinde bir dip çalışması yapmaya çalıştı. Oradan vermiş olduğu, yani 1.70'teki düşüşle beraber bir tepki vermiş oldu. Ama o da yani endeks ve Türk Hava Yolları gibi bu bölgenin dip oluşumunu onaylaması için, yani en azından kısa sürede burada bir dip çalışması yapılacaksa ikili fiyatların üzerinde kapanışlar yapması gerekiyor. İkili fiyatların üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber bu 1.70 bölgesindeki yapmış olduğu bu düşüşü en azından kısa süreliğine dip çalışması yapmaya çalışacak görünümü veriyor düşüncesindeyim. Ama ikili fiyatların üzerinde kapanışlar gerçekleşmezse bu da tekrar bu 1.70'e çift dip için gelerek onay aldıktan sonra yukarıya o bölgeyi kırmazsa aşağıya tekrar dönüşüyle beraber yukarı gitme ihtimali belirebilir. Ama ikili fiyatların üzerinde kapanışlar gerçekleşirse günlükte 1.70 kısadaki dip oluşumunu tamamlamış olma ihtimali belirebilir düşüncesindeyim. Diğer senedimiz Petkim. Petkim'de de aynı şekilde bu noktada bir dip çalışması yapılmış ama Petkim'deki farklılık diğerlerine göre, endeks ve diğer senetlere göre Cuma günkü kapanışı bu dip noktasının üzerinde olması. İşte yani Petkim'de bir artı avantaj diyelim, sadece bir günlükte olsa bu bölgenin üzerinde yapmış olduğu kapanıştan dolayı Petkim en azından burada dip çalışmasına başlamış görünümünde. Diğer endeks, Türk Hava Yolları ve diğer senetlere göre en azından birinci kapanışını bu bölgede yapmış görünüyor. İşte buradaki bu 2.95 üzerindeki kapanışları çoğaltabilirse kısadaki dip çalışmasını, yani 2.64 bölgesindeki en düşük nokta olarak 2.64'ü bir dip çalışması, dip oluşumuna başlamış sayma ihtimalimiz belirmiş oluyor. Ve tabii oradan sonra ilk hedefi 3.35 bölgesi olacak. Tabii buradaki kapanışları pazartesi ve salı gün içinde tamamlayabilirse. Tamamlayamazsa Petkim'de aynı şekilde diğer senetler ve endeks gibi 2.64 bölgesine tekrar çift dip için onaya gelme ihtimali. Yani buranın test olduğunu onaylamak için, yani dip olduğunu onaylamak için test edip oradan tepki vererek, yani burada kısada oluşturulacak hem diğer senet ve endeksteki durumumuza istinaden oluşturulacak, yani şablon durumunun bu şekilde olma ihtimali belirebilir. Fakat buradan devam edip bu bölgeye gidip de burada dirençle karşılaşırsa o zaman da şu şekilde bir durum meydana getirebilir. Hem endeks hem diğer senetler durumu için burada oluşturulabilecek kısadaki şablon durumları bu şekilde olma ihtimali belirebilir düşüncesindeyim. Tabii ki önemli durumlar, haberler, haber akışları ve gelişecek dünya konjonktüründeki durumları değerlendirmekte her zaman için fayda var düşüncesindeyim.
Kısada yapabileceğim sizin için ki değerlendirmeler bu şekilde. Kanalıma abone olursanız ileriki günlerde ki videoları izlemek için uyarı butonlarınızı da açmayı unutmayın. Hoşça kalın, selamlar, saygılar, bol kazançlar.